Merhabalar Ferhatlar Ailesi, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere overlok hakkında bilgi vereceğiz. Kadir Bey bize yardımcı olacak bu konuyla ilgili. Kolay gelsin Kadir Bey.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Şimdi siz bize ne göstereceksiniz?
Yıkanabilir bambu yolluklarımıza şu an saçak takacağız bu tarzda. Saçağımızın içerisine biye destekli, aynı zamanda biye destekli saçak yapılışını gösterelim ki uzun ömürlü kullanın. Hem böyle sökülmemiş olur. Hasan Bey, makası da rica edebilir miyiz hocam? Hemen şöyle müşterilerimize de göstereyim. Biz bu yıkanabilir bambu grubuna yapmış olduğumuz saçakla çok şık bir görsel elde ediyoruz. Ve işimiz bittikten sonra bu saçak zinciri dediğimiz bir olay. Bunu söküyoruz. Kenar kısımlarını da sıcak silikonla yapıştırdığımız zaman muhteşem evinize yakışabilecek yolluk ortaya çıkmış oluyor. Evet değerli müşterilerimiz, saçak yaptık. Şimdi overlok yapacağız. Overlock'taki püf noktamız iki tane ip, bir tane biyemizle oluşuyor. Ve bu biye dediğimiz ipin arasında alt kısmında kalacak şekilde, bakın şu şekilde daha sağlam, daha sık, yıkandığı zaman sökülmeyecek şekilde bir overlok ortaya çıkıyor. Overlock'umuza tek ip kullanırsanız kenarlarında atma ve yırtılma meydana gelir. Ve şu şekilde de uç kısmını yaktığımız zaman güzel bir görsel yine ortaya çıkmış olur. Şimdi overlock'umuzu bitirdik. Gördüğünüz gibi size overlock'un faydalarını anlatayım. Overlok çekildiği zaman halı ve daha düzgün, daha tok görseli güzel olur. Overlok yaptırmadığınız halı kısımlarında açılma, sökülme meydana gelir. Bu da halınızın kısa süreliğinde deforme olacağını gösterir. Yani bizim birinci sınıfımız, önceliğimiz overlok. Halının kenarındaki güzel gösteren overlok. Evet, overlock'tan sonra saçak tanıtımını size gerçekleştireyim. Bu saçak kısmımız yıkanabilir bambu halılarımıza takılıyor.
Şu akrilik dediğimiz saçak adlandırdığımız saçaktığımızda bambu halılarımızda, orijinal bambu halılarımızda takılıyor. Pompon saçak dediğimiz günümüzdeki kilimlerde, eski el dokumalarında olsun, klasik desenlerde olsun bu ürünümüzü takıyoruz. Şu da çift mekik olan yün akrilik halılarımıza takılan saçağımız efendim.
Teşekkür ederiz Kadir Bey verdiğiniz bilgilerden dolayı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve kampanyalar hakkında bilgi almak için mutlaka bizi takipte kalınız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.